Bak bir de hafif değil.
<laughs> Çok güzel oldu ağzı. Aferin.
Bu da ağzı.
Tamam, yeter. <laughs> Çok güzel oldu. Kim kim şimdi bunlar?
Bu da ne?
Bunlar kim şimdi? Söyle bakalım.
Bak bu baba, bu anne, bu da anne, bu da bebek.
Evet. Evet. Aferin sana. Başka şimdi kim yapmak istersin?
Ee, dede.
Dedeni de yap bakalım hadi.
Büyük dede mi?
Evet, dede büyük.
Tamam. Bak bu büyük dede.
<laughs> Ne kadar büyük yaptın dedeni.
Bir de göz mü?
Göz. Evet.
Tamam.
Tamam.
Bir yapıyorum.
Yap bakalım.
Bak şimdi benim için.
Aferin sana. Kurban olurum sana.
Bir de az yapıyorum.
Evet, bir de ağız yap.
Tamam.
Oo, çok güzel oldu. Aferin sana.
Bu da dede.
Evet.
Bir de ne yapayım?
Hmm.
Baba yapacağım.
Kimi yapacaksın?
Ee, başka koltuk mu yapacağım bir de?
Kimi yapacağım başka?
Koltuk mu?
Koltuk.
Evet.
İyi, yap bakalım koltuk.
Tamam o büyük.
Bence ne yap biliyor musun İlkem?
He.
Hamza dayını yap bakayım.
Açayım ama koltuk yapacağım. Bak bu koltuk.
Tamam, koltuğu yap.
Bu da koltuk.
Hmm.
Bu da koltuk.
Evet. Deden koltukta mı oturmuş?
Evet.
Aferin sana.
Dede dede dede.
Hangisi dedeydi?
Bu mu? Bu mu?